İkinci el satış takas pazarımız bugün. Alev Hanımcığım kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Nasıl satışlar, iyi mi?
Fena değil. Fena değil.
Ben sürttüm ayağımı şimdi.
Evet.
Ne kadar fiyatlarınız?
Değişiyor yani elliden başlıyor.
Oo, çocuk meclisi masaya terfi etmiş. Çok teşekkür ediyoruz. Hoşçakalın. Sağ olun.
Tamam.
Ha.
Kurabiyeler ve makaronlar satıyorum.
Bu kurabiyeleri kim yaptı bana bir söyler misin?
Kurabiyeleri benim annem yaptı.
Ve evet satışlar.
on yirmi.
Kolay gelsin. Sağ olun. Sağ olun. Neler var burada? Çocuk kıyafetleri mi var? Size mi ait takı standımız? Ne güzel takılar. Evet, mankenimiz de çok güzel. Komşularımızdan. Bol kazançlar diyorum. Hoşçakalın. Bakalım fiyatlara beş liradan başlıyor. Bekliyoruz o zaman çocuk meclisimizin standlarına. Oyuncaklardan kurtulmana sanki annen çok seviniyordur. Hı?
Evet.
Evet. <laughs> Bir anne olarak aynı şeyi hissediyorum. Çok güzel değerlendiriyorsunuz böyle. Aferin size kuzucuğum. Kedisine mama almak için satıyormuş Umut da oyuncaklarını. Ne diyor Fatih Bey? Biraz yorgun musunuz?
Çok güzel.
Sabah bir on kilometre koşmuş gibisiniz sanki.
Hayır. Hadi bir on kilometre daha koşalım.
Ay yok, ben koşmam, ben almam. Harikasın ya, açtı kendine. Önce kendi satıyordu, şimdi dernek adına satış yapıyor.
Şimdi aynen e, iş büyüdü artık.
Deniz, şöyle yarım kalp yapacağım ama yarısını da sen yap, birleştirelim böyle. Gel, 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 gel. Severim ben seni.
Ben sokak hayvanları için yapıyorum.
O harika, harika.
Sokak hayvanlarını inşallah satabilirsek mama desteği yapacağız.
Harikasınız, harikasınız. Yağmur için yeni önlemleri kuruyor arkadaşlarımız.
Ver, ver, ver.
Fatih abi. Ya sen ne miskin oldun bugün köpük ya. Kalksana azıcık. Kalk. Geçen takasta pide yiyorduk, şimdi simite talim ediyoruz.
Evet maalesef.
Ma ah.
Artık ekonomik şartlar, seçim sonuçları bizi simit çaya bıraktı.
Kaçamadınız, aldım gene. Bu seferki takasımız gök gürültülü ve sağanak yağışlı oldu. Kimimiz orada sığındı. Evet.
Bu bez ya, bez olduğu için.
Kimimiz orada sığındı.
Ama olmaz.
Ben böyle oldu, ne yapalım? Felaket, felaket ama. İkinci el sakız sakız sakız. Fatih Bey en çok siz ıslanmışsınız galiba.
Ayın onuna kadar Murat.
Muhtarın üstünü değişmiş, Murat, Murat Bey üstünü değişmiş.
En çok Murat ıslandı. Şey mi diyorsun? Çadırı mı diyorsun?
Evet.
Bugün böyle bitti.
O, o da öyle. Biz de saçımızı kuruluyoruz.
Abi o söküp parçalanacak.
Bugün böyle bitti.
Amanın.